Selamlar herkese. Bugün hepimizin merakla beklediği bir konuyu konuşacağız. Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonu. Sonunda o büyük sır perdesi aralandı ve yeni sezonda bizi nelerin beklediği netleşmeye başladı. Hepimiz geçen sezon finalinde ne kadar heyecanlandığımızı hatırlıyoruz, değil mi? İşte o heyecan bu yeni sezonla birlikte katlanarak artacak. Çünkü diziye yepyeni isimler katıldı ve yönetmen koltuğunda önemli bir değişiklik var. Peki kimler geliyor? Sıkı durun. Diziye tam dört yeni oyuncu katılıyor. Erkan Avcı, Mehmet Bilge Aslan, Serkan Rutkay, Ayıkgöz ve Açelya Akkoyun. Bu güçlü kadro hikayeyi bambaşka bir noktaya taşıyacak. Özellikle Erkan Avcı'nın nasıl bir karakterle karşımıza çıkacağı en büyük merak konusu. Bir diğer önemli değişiklik ise yönetmen koltuğunda bildiğiniz gibi geçtiğimiz sezonlarda diziyi Keç yönetiyordu. Şimdi ise yönetmenlik görevini Özgür Sevimli devralıyor. Onun farklı bakış açısıyla dizinin nasıl bir görselliğe ve akışa sahip olacağını gerçekten çok merak ediyoruz. Peki yeni sezon ne zaman başlıyor? Hepimizin bildiği gibi Kızılcık Şerbeti yeni bölümleriyle yine Show T V'de ve yine Cuma akşamları bizlerle olacak. Siz de yeni sezondan beklentilerinizi, en çok hangi karakterin hikayesini merak ettiğinizi ve yeni oyuncular hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi de ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve ben Göçmen Memo, biliyorsunuz. Ee, sizden ricam Instagram hesabım Göçmen Memo, takip ederseniz memnun olurum.